Çin'de yaşanılan koronavirüsünün birçok ülkeye yayılması ve bununla ilgili ülkemizde Çin'de yaşanılan koronavirüsünün birçok ülkeye yayılması ve bununla ilgili ülkemizde de böyle bir vakaya rastlanılmaması adına birçok çalışma yapıldığını görmekteyiz. Özellikle Sağlık Bakanlığımız bu konuda son derece titiz çalıştığını görüyoruz. Bununla ilgili de özellikle Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'ya bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Medikal ürünlere olan yoğun talebi görmekteyiz. Özellikle maske, el dezenfektanı, ateş ölçer ve eldivenlere oldukça yoğun bir talep olduğunu görüyoruz. Ürünlere olan yoğun talep karşısında fiyat yükselişlerini biz de görüyoruz. üç liraya kadar çıkan maske fiyatları inanılmaz derecede yükseliş gösterdi. Ama bununla birlikte özellikle bakanlığımızın ihraç edilen ürünler ihraç edilen ürünler üzerinde bir sınırlama getirmesi bu fiyatların düşüşüne neden oldu. üç liraya kadar çıkan maske fiyatları bir altmış bir yetmiş seviyelerine kadar indi. Bunun daha da ineceği konusunda e, şüphemiz yok. Suni talepleri e, bugüne kadar görmediğimiz kadar arttığını görüyoruz. E, bu iş medikalcilerden çıkmış, e, başka kişilerin tekeline geçmiş olduğunu görüyoruz. E, bunun yanı sıra bu işle e, hiçbir ilgisi olmayan kişi ve firmaların bu işlere girdiğini e, ve suni bir talep oluşturduğunu görmekteyiz. Özellikle e, fiyat artışlarında e, devletimiz e, bu konuda da çalışmalarını sürdürdüğünü görüyoruz. E, özellikle denetlemeler e, yapılıyor bu konuda. E, ilgili firmalara, e, satışı yapan firmalara özellikle denetlemeler e, yapıldığını görüyoruz. E, fiyat artışlarında e, inanılmaz derecede fiyat artışı olan ürünlerde tutanak tutuluyor devlet tarafından. Bununla ilgili soruşturmalar açılıyor. Ee, özellikle firmalarımızın da buna çok dikkat etmesini istiyorum. Ya tabii ki merdiven altı e, maskeler üretildiğini hepimiz görüyoruz, biliyoruz. E, halkımız buna çok dikkat etsin. E, özellikle e, markalı, bilinen, e, üretimi e, e, fabrikalarda yapılan yerlerden alınmasını tercih ediyoruz. Olması gereken budur.
Yani bununla ilgili doğrudur. Ee, çok yoğun bir talep olduğunu görüyoruz. Ee, ürün piyasada e, kısıtlı derecede geliyor. Özellikle üretici firmalarımız ya da ithal eden firmalarımız bu konuda ürün bulmakta zorluk çekiyor. Piyasaya sunmakta da zorluk çektikleri için e, halkımız da e, bu ürünleri istediği zaman her yerden e, bulamıyor. Yani örneğin e, biz medikalciler olarak şu anda maske, el dezenfektanı, işte ateş ölçerde bizler bile e, firmalardan e, talep etmemize rağmen yeterince bulamıyoruz. Çünkü e, birçok ürünümüz ithal edildiği için ve yurt dışı e, giriş çıkışlarının yasak olmasından kaynaklı olarak ürünlerin e, bulunması kolay olmuyor. Tabii ki koronavirüsü e, e, olmasını istemediğimiz, ülkemizde de yayılmasını istemediğimiz bir, bir durumdur. Ancak e, böyle bir durumla karşı karşıya kaldığımızda e, gerekli önlemleri de almamız gerekiyor. E, Sağlık Bakanlığımız zaten bu konuda son derece iyi bir çalışma sergiliyor. E, bununla ilgili halkımızın da e, özellikle kendi e, temizliğine, hijyenik durumuna çok dikkat etmesi gerekiyor. E, kalabalık ortamlarda bulunmaması e, ve kendini koruması için elinden geleni yapması gerektiğini düşünüyoruz. E, tabii ki bu karar son derece olumlu bir karardır. E, halkımızın, e, çocuklarımızın e, daha iyi korunması açısından e, bu kararın e, gerçekten olumlu olduğunu belirtmek isterim.